Herkese merhabalar dostlarım. Silah Çarkı Ranked serisinin ilk videosuyla sizlerleyim. Evet, bugün yanımda Lonay Barış, Heavilex Mami ve Fuat Yabune oyun nicki ile de hoş geldiniz kankam.
Hoş bulduk.
Fuat mikrofon açamıyor şimdilik. Mami'nin de sesi biraz kısık gibi ama <laughs> hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun şimdiden.
NASA'dan konuş.
Efendim?
NASA'dan konuş.
NASA'dan konuşuyor Mami.
Yenilmemiz yok mu?
13'e 0 yenilmek. Ya ben hani orada çarkta çıkan silahlarla oynayacağım. O yüzden sizin istediğiniz silah alabileceğiniz siz.
Oh mis.
Evet arkadaşlar, videonun tam olarak mantığı çark çevireceğiz. Bu silah çarkını da kendim ayarladım bir çark programıyla. Bu her roundun başında çarkı çevireceğiz. Hangi silah çıkarsa onunla oynamaya çalışacağım. Ama Barış, yani sizin istediğiniz silahla oynayabilirsiniz siz. O yüzden burada size büyük bir görev düşüyor. Beni taşımanız <laughs> lazım. Rankımız şu an platinde olsa sizin, yani bana ne bileyim Deagle geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Siz iyi oynamanız lazım yani.
Abi ilk silahımız AK ama büyük ihtimal çekemeyeceğiz.
Sonra ikinciyi söyle, sonra AK.
Tabancalardan Deagle.
İlk Deagle mı?
Master'dan plat karşıda.
Aynen abi, tabancalardan.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Nereye gidelim? Ne oynayalım?
Abi bence A-Long gidelim. Bıçla sonra tünelde çekeriz şeyi. Silah çekeriz.
Tamam, hadi gidelim. Mami çok önde. Koş koş koş. Bir tane vurabildim. Şu içeride de var. Ay ne sekiyor be.
Vur.
Kanka şurada bombayı kurmam lazım ama.
Low, low var. Vur. Tek atarsan.
Helal be.
Helal.
Keşke kursaydım. Evet arkadaşlar, ikinci silahımız çarkımıza da gördüğünüz gibi AK. AK aldık, hadi bakalım. İkinci elden AK çekmiş olduğum çarkın sayesinde. A mı gittiniz?
Çaktırma abi, ben de çektim.
Sen de mi çektin?
Aynen.
Keşke çekmeseydin. Adamlar diyecek bunlar bot. Ya da bilmiyor falan diyebilirler.
Desin zaten bot. Öldüm.
Bot olduğum belli. Bombayla gidip ölüyorum bak. <laughs> Ay bana midden vurdu. Gel gel.
Girmiyoruz. Bir şeyler yapalım hadi. Mami önünde helal.
Hile diyor. Hile diyor.
Soldan ölmezsem gidiyorum. Aldım gel kankam.
Aldınız abi, midde o.
Bitti mi son adam?
Aynen.
Şuradan gelmezse ben kuracağım da.
Tünele baksanız yeterli bence ya.
Windows'u koruyun kanka beni. Windows.
Geldi.
Aynen. Güzel. Hadi ya. AWP geldi arkadaşlar. AWP çekmek zorundayım. Yerden AK'yi alın. Şu AK boşa gitmesin. Ya benim takım salak diyecek bana ya. Vallahi biliyorum ya ama özür dilerim takımımdan da bu arada. Şöyle bir hardlayarak giriş yaptım. Onu alacaktım ne güzel de alamadım, bizimkiler aldı. Neyse gel.
Bizim base'e gitti.
Kanka gelin gelin gireriz,
Abi
Aldım.
gireriz B'ye bence.
Windows'tan gidin oraya.
B'ye gireriz. B'ye hala girdim ben de siz gelmediniz.
Son bir ya, son bir.
Aynen. Takım Allah'tan iyi ya.
Bıçak mı atsak?
Hadi çıksın da. Bunu da ben vurayım bari.
Ölür müsün? Ölümsüz ya.
Ya AWP'yi bırakıp da MP5 almayan da ne bileyim yani. Hadi bakalım MP5 geldi arkadaşlar. MP5 oynamak zorundayım. Bizim bomba da almadım bu arada. Keşke bomba alsaydım en azından.
MP5 aldığına emin misin abi?
Evet.
Almışsın. Yavlex'le karıştırdım.
Ben aldım kilimi. Burada adam. Ay ay ay.
Prefe git.
Hayır ben orada birini öldürecektim ya.
Aldık aldık.
Gel bana.
Bizde bizde. Sol bir de sağ.
Konteynerde biri var abi.
Ya ben vuramadım var ya benim salaklığıma.
C'ye girersin.
Neyse önemli değil. Siz alırsınız kanka.
Ölür müsün kardeşim?
<laughs> Tamam güzel abi.
Abi.
AK çıktı bu sefer. AK'mizi alalım. AK'ye devam. Şimdi ben direkt gidiyorum yine A'ya. Ya o flash atan kim?
Efsane flash var ya, üf, böyle flash görmedim ve öldüm.
Ya Barış var ya beni öldürtüyordun az daha. Adamlar az bir rushlasa öldürür yani beni çok rahat. Aldım bir tane buradan da. Kime hile diyorlar bu arada?
Andre. Bugün bana 2-3 kere denk geldi ya aynı maça. Hile değil, iyi oynuyor.
Kim? O Andrev mi?
Andre bizim şeydi takımda.
Anladım. Fuat kur kankam.
Fuat şey tarafına bakarsan Windows tarafına. Windows'dan gelebilir. AFK bu arada. Güzel.
Helal.
<laughs>
Üf, AFK'yı ne vurdun öyle ya.
Evet, sıradaki silahımız M1887. Adam diyecek bana harbiden bakıyor. Ha, barışmış bakan. Tamam, sıkıntı yok.
Direkt rushla.
Rushlayacağım. Bu arada ben de kör oldum ama onları da attım yine. Yapma ya, yapma. Direkt adam vuramıyor ama ben bakayım ondan yardım aldım mı? Büyük ihtimal aldım ya. Canı bayağı azalmıştı.
City'de low. Tükürsen ölür.
<laughs> AFK'yı mı diyorsun yoksa love diye?
Ya yine vurdum, AFK değil.
<laughs> Evet, sıradaki silahımız gördüğünüz gibi sağ 58. Hadi bakalım. Selamünaleyküm 58. Sivas'ın milli silahı bu arada. Şakamatikler falan. Devam ediyoruz.
Kahkaha.
Kahkaha tufan tabii ki de. Gir kankam. Onu da al, çalma yani, değil mi?
Ya çaldırtmıyorsun.
AFK'yı da çaldırmayayım değil mi?
Bir de çok low.
Tünele kursaydım Fuat.
Low.
<laughs> A long love güzel.
Önünde. Helal.
Tamam, vurdular onu. Silahımız ne kankam bakalım. Evet, yine pompalı çıktı. M1887. Şu asalete bak be. Bu sefer bununla adam vuracağım kanka. Kör olmazsam.
Direkt solda vur.
Kör oldum. Güzel. Adam şansını atıyor bu arada o flashları falan. Ya neredesiniz kanka be? Neredesiniz? Ben tünelden girdi adam beni öldürdü de.
Bombayı kursun biri.
Ben onu vuracaktım. A-Long'da adam var bu arada. Ha, ben işte o sağdakini biliyordum.
Ya öldü diye saldım ya.
Kör ettim ne güzel vuracaktım onu, vuramadım. Takım makina ya.
Aha, hepsi öldü diye mal mal adama şey yapıyorum.
<laughs> Daha iki kişi.
Hepsi öldü sandım ya.
Mami sağında bak, şeyin arkasında.
Sağında ne yapıyorsun?
O görmedi.
Aa, öldü sandım, bıraktım ya.
<laughs> İlk elimizi verdik. Güzel. Bakalım silahımız ne? MP5. Yine MP5. En azından MP5 taramalı ya. Pompalı bizi iki kere yarı yolda bıraktı. Birisinde arkalanmasam ama vuracaktım birilerini yani. Arkalandığım için oynayamadım.
Bomba bende olmasa olmuyor.
Bak. Sizin attığınız flash bu arada o yukarı çarptı.
Kör. Bir kör.
Bunu da o adamlar attı.
Adam şeyden attı. Adam attı.
Helal.
Sağında helal.
Helalsin Mami.
Gir. İki kişi. Kutu.
Bir tane daha var burada da.
Ya HS yedin ölü ya.
Tamam, diğeri nerede? İçeride mi o da, tünelde mi? Kanka kursanıza bomba. Aa, adam burada.
Kur önünde. Helal.
Ben var ya haritadan gördüm sadece.
Ben de görmedim onu.
Evet. Güzel. AWP geldi bu sefer. AWP ile oynayacağız bakalım. Şu Alon gibi hardlayayım kanka. Kör olup ölmezsem yine adam yani değişik flash atıyor ya. Hani zamanlaması garip.
Zırh almayı unutuyorum Erol ya.
Ne?
Zırh almayı unutuyorum beni.
Hadi gel bakayım kankam. Hard gibi hard bak. Gel. Gelmedi. Ama o orada bir yerde bekliyordur kesin. Güzel.
Helal.
Helal. Adam mitte mitte.
Base.
Adamsın Mami. Aa, nasıl? Nasıl?
Çalarla.
Bir tane mi vurdun? Evet. Yine SA58 çıktı. Hadi bakalım, SA58'imizi aldık. Devam. Bombayı bana bırakmışlar. Onu da alayım da unutmayayım. Oo, bizim adamlar bitiriyor bile kanka.
Çalamadım ya.
Yavaş olmaz. Bana salın onu. SA58 adam vuracağım.
Sis. Sis içinde.
O şuraya falan geçmiştir o ya. Neyse kuruyum değil mi?
Kur abi.
Mid'dedir bence biri. Tamam, diğeri mid'de olabilir.
Önünde helal. Base de gelebilir.
Hadi bakayım.
Oradan. Çaldı.
Nasıl çaldı? Ben vurdum.
Ya ben de sıktım.
<laughs> Evet. AK-47 yine. AK be. Ver bu sefer skinini kullanalım.
MR değişik geliyor ya. Nasıl MR? Öl lan.
Info var mı? Adamlar nerede? A'da adam var.
Gördüm.
AFK'ları geldi mi bu arada?
Öldürdüm.
<laughs> Ya Barış salar mı zaten? AFK. Son AFK bükücü.
Tamam.
Tamam, adam ya mid'dedir ya A-Long'dadır herhalde de. Ben A-Long'dan geldim gerçi. Sifon Parti. Kanka.
Tam biz partiyiz zaten. <laughs> Bak izle.
Parti sadece
One tap. One tap izle. Gitme.
yine adam kör etti, helal olsun ya.
Adam beni
Flash'ı ne güzel kullanıyor.
11'e 1 de neymiş ya?
Evet, çarkta sadece tabanca olduğu için bu elde P250 kullanayım dedim. Bakalım P250 ile oynayalım. Bir sonraki el çarktan yine devam edeceğiz arkadaşlar.
Adamlar A tarafında.
Adam A-Long'da kanka. Bayağı vurdu buna Sub-Zero. Sağındaki low.
Alırsın.
Aynen önünde önünde. Güzel. AFK'yı da ben vurabilir miyim bu sefer? Ya ayıp ya.
Çalamadık ya.
Adam çaldı.
Çalam.
MVP'liği aldı. Evet, silahımıza bakıyoruz. MP5. Aldık abim. Güzel.
Parti girelim mi bununla diğere? Gireceksin. Ne abi?
Kimle?
Bizim deli şeyle.
Lan neredesin? Ekranı döndüremedim kanka. Adam önümdeydi de.
Birine var ya fena öldürttüm, kimdi o?
Çok kötü attım bu arada. Ya o ne ya? O ne ya? Nasıl vuramadım ya?
Ortanın çocuğu olmaz tabi.
Onu vursam arkadakine vurabileceğim çok rahat bir şekilde ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen bizim de elimiz kolumuz tutamayabiliyor. Ama güzel bir oyun oldu. 13'e 1 hızlı bir şekilde bitti. Şansımıza, ranklarımız da düşük olduğu için tabii karşının da rankı düşük.
Master vardı.
Nasıldı kanka sizce? Bence güzeldi.
Bence iyi maçtı abi.
Fena şanslıydık diye.
Aynen, biz şanslıydık. Şöyle de skor tablomuzu da görelim. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklere sizler de katılabilirsiniz. Bir şey söylemek ister misiniz kankam? Mami, Fuat mikrofon açamıyor ama Mami ve Barış.
Yok abi. Like atsınlar abi, abone olsunlar.
<laughs> Eyvallah.
Abone olmayın.
Abone olmayın mı? Tamam.